Evet, kimler burada? Son dakika haberi var, paylaşacağım. Açıklama geldi. Güllü olayında toplanır insanlar, bilmiyorum kim. Açtım ama. Telefondan açınca böyle. Allah Allah. Toplanalım da bir. Şu son dakika haberlerini paylaşayım. Böyle dışarıda olduk mu böyle. Toplanalım da bir. Son dakika haberi vereceğim. Aleykümselam, aleykümselam. Evet. Son dakika haberi vereceğim. Hadi. Aleykümselam, aleykümselam. Dışarıdayım arkadaşlar. Hazır mısınız? Toplanalım, yayınımızı beğenelim. Son dakika haberimi vereceğim arkadaşlar. Ses kaydı var demiştim Sultan'la ilgili. Kimse bunu <laughs> kale almadı, ciddiye almadı ama şimdi Ali Yedibela size son gelişmeyi anlatacak. Hatta size şöyle de bir şey söyleyeyim. Büyük bir ihtimalle 2 gündür biri göz altında. Hala sorguda ifade veriyor yani. Bilmiyorum. Öyle biliyorum ben ama size şimdi bir açıklamayı okuyacağım burada. Okumaya çalışacağım daha doğrusu. Evet. Burada mısınız? O zaman duyan duymayana söyler. Hiç başlık maçlık atamadım, kapak mapak yapamadım. Direkt görür görmez sizinle paylaşacağım. Evet. Evet şimdi toplanalım, toplanalım, toplanalım. Hadi toplanalım hızlı bir şekilde. Beğenelim yayınımızı. Çok da vaktim yok. Aşağıda beni bekliyorlar. Hep böyle haberleri Ferdi Aydın'ın yanındayken vermek nasip oluyor. Niye bilmiyorum ama canımsınız hepiniz. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizin kim? Bilmiyorum işte öyle bir şey duydum ama net değil işte. Bunu böyle duyduğum gibi anlatıyorum size. Çok önemli bir açıklama okuyacağım şimdi size. Hazır mısınız? Yeter bu kadar. Gelen gelmeyene söyler. 26 Eylül'de Yalova'nın Çınarcık ilçesindeki evinin en üst katında ki pencerenin bu değil ya. At doğrusunu at. İki tane mi?
Buymuş. Neyse. Baştan okuyorum arkadaşlar. 26 Eylül'de Yalova'nın Çınarcık ilçesindeki evinin en üst katındaki penceresinden düşerek hayatını kaybeden ünlü şarkıcı Güllü'nün ölümüyle ilgili yürütülen soruşturmada çarpıcı detaylar gün yüzüne çıktı. İlk başta düşme olarak kayıtlara geçen olayın aslında titizlikle planlanmış bir polis operasyonuna dönüştüğü öğrenildi. Gerçekleri açıklıyorlar arkadaşlar artık. Polis düğmeye basmak için delil bekledi. Yalova Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde yürütülen soruşturmada olay yeri inceleme ekipleri ve bilirkişiler ilk günden itibaren cinayet teşhisi koydu. İkinci gün değilmiş arkadaşlar. İlk gün. Hani biz ikinci gün biliyorduk ya. İlk günden beri emniyetimiz cinayet gözüyle bakıyormuş. Ancak savcılık şüpheliler Tuğyan Ülkem Gülter ve Sultan Nur Ulu'yu hemen gözaltına almak yerine kaçmalarını engellemek ve suç unsurlarını netleştirmek adına 24 saat esasına dayalı teknik ve fiziki takip başlattı. Açıklama arkadaşlar bu ha. Kolluk güçleri tarafından açıklama. Dedikoduların önüne geçiyorlar. Bundan sonra kimse dedikodu yapamayacak. Herkes gerçekleri konuşacak. Müşteki sıfatıyla çağrıldılar. Sanık olarak tutuklandılar. Zaten en alttaki önemli olan bilgi o. Şüphelilerin açık vermesini bekleyen ekipler Güllü'nün kızı Tuğyan Ülkem Gülter'i 3 kez şikayetçi sıfatıyla ifadeye çağırdı. Arkadaşı Sultan Nur Ulu ise bu süreçte tanık olarak dinlendi. Stratejik olarak yürütülen bu süreç şüphelilerin 9 Aralık'ta kaçma hazırlığı yapmasıyla operasyona dönüştü. 9 Aralık'ta operasyon başlamış arkadaşlar. Bak net bilgi, doğru bilgi. Bilirkişi raporu arkadan itilerek atıldı. Hep diyordular ya itme. İtme değil arkadaşlar. Arkadan itilerek atılma. Atıldı yani bu kadın. Dosyaya giren bilirkişi raporu olayın dehşet verici boyutunu gözler önüne serdi. Rapora göre Güllü pencere önünde dışarıyı seyrederken Allah Allah. Yayın niye dondu? Bir şeyler oldu arkadaşlar. Yayın dondu. Sesim geliyor mu? Bilmiyorum ki. Duyun duyun arkadaşlar. Önemli. Bak bundan sonra herkes bunu konuşacak. Net bilgi, doğru bilgi.
Geliyor değil mi sesim? Ne oluyor? Ben de anlamadım ki. Şimdi burayı da okumam lazım. Çok önemli buralar. Dosyaya giren bilirkişi raporu olayın dehşet verici boyutunu gözler önüne serdi. Rapora göre Güllü pencere önünde dışarıyı seyrederken bacaklarından tutularak arkadan itildi. Otopsi raporunda saptanan sol arka baldırındaki morluğun itme anında bacağın pencere pervazına çarpması sonucu oluştuğu kesinleşti. Tırnak aralarında herhangi bir doku izine rastlanılmaması Güllü'nün boğuşma fırsatı bulamadan itildiğini kanıtladı. Soruşturmanın kilit noktası ise teknik takibe takılan bir telefon görüşmesi oldu. Evet, ilk defa duyuyorsunuz arkadaşlar. Ali Yedibela size doğruları ilk defa kendi kanalında anlatıyor. Avukatlar da aşağıda. Neyse. Dur şimdi. Bakın burası çok önemli. Soruşturmanın kilit noktası ise teknik takibe takılan bir telefon görüşmesi oldu. Şüpheli Sultan Nur Ulu'nun telefonda söylediği "artık dayanamıyorum, her şeyi itiraf edeceğim" sözleri emniyet güçleri tarafından kayıt altına alınarak en güçlü delil olarak dosyaya eklendi. Bak tekrar söylüyorum, burası çok önemli. Soruşturmanın kilit noktası. Teknik takibe takılan bir telefon görüşmesi oldu. Şüpheli Sultan Nur Ulu'nun telefonda söylediği "artık dayanamıyorum, her şeyi itiraf edeceğim" sözleri emniyet güçleri tarafından kayıt altına alınarak en güçlü delil olarak dosyaya eklendi. Yani Sultan telefonda biriyle görüşürken artık dayanamıyorum, her şeyi itiraf edeceğim dediğinde emniyet bunu dinliyor, tuşa basıyor ve tutuklama işlemi başlıyor. Bu da demek oluyor ki ne bu saatten sonra Sultan geri vites atabilir ne de Tuğyan içeriden çıkabilir. Sultanın da girebilme ihtimali var. İşte kime dediği yazmamış. Ben de anlamadım arkadaşlar. Birden açtım. Evet. Açıklamalar bu şekilde. Ama yayınım niye bir gitti? Bak. Bilmiyorum ama. Bilmiyorum. 2 gündür biri sorguda ama kim bilmiyorum. Gizlilik kararı var. Hatta bu çember genişledi arkadaşlar. Mahkemede Allah'ın izniyle zaten öyle bir iddianame hazırlanacak ki aa diyecek ben de iddianameye girdim. Evet sen de girdin. Seni de sokacaklar. Hele bir Tuğyan konuşsun.
Evet, olayın nasıl çözüldüğünü, nasıl tutuklandığını anladınız mı arkadaşlar? Tekrar okuyorum, burası çok önemli. Soruşturmanın kilit noktası ise teknik takibe takılan bir telefon görüşmesi oldu. Şüpheli Sultan Nur Ulu'nun telefonunda söylediği artık dayanamıyorum, her şeyi itiraf edeceğim sözleri emniyet güçleri tarafından kayıt altına alınarak en güçlü delil olarak dosyaya girdi. Hastayım. Hastayım. İşte Sultan bunu kime söyledi? Avukatı Erol Bey'e mi? Hasan Barut'a mı? Sükeyna'ya mı? Sükeyna da arkadaşı. Yoksa avukat Merve'ye mi? Avukat Burçe'ye mi? Size bir şey söylesem mantıklı bakar mısınız bilmiyorum ama dikkat edin, avukat Burçe'yi ifadeye çağırmışlardı. Bu ifadeden sonra bu açıklamalar geldi. Bu benim şahsi analizim. Bu benim fikrim. Eyvallah Şahin Bey. Şahin abim. Hangi Şahin abim? Amcamın oğlu mu? Evet. Bilmiyorum. Evet. Bir yayın açtım ama bu yayın nasıl olacak ben de anlamadım. Telefondan Ali adamsın eyvallah. Hasan Bey'dir. Geldik. Kimden çıktı bu açıklama? Ali helal olsun sana. Evet arkadaşlar. Ses kaydı var mıymış? Varmış. Şimdi Esra Hanım, Esra Ezmeci Hanım diyor ya, ses kaydı değil ancak bunlar... Arkadaşlar emniyet artık dedi ki herkes bir sussun. Artık biz varız. Bu operasyon böyle oldu. Böyle gelişti ve bununla ilgili bir açıklama geldi. Telefon takibine takılıyor Sultan Nur Ulu ve direkt gözaltına alıyorlar. Sultan'a diyorlar ki dinle kendini. Telefonda bunu kime söyledin? Hadi her şeyi bize itiraf et. Zorlama yok. Baskı yok. Kendi kazdıkları kuyuya kendileri düştüler. Kesinlikle ama kesinlikle baskı yok. Avukat Merve Uçanok, bu da sana kapak olsun. Hadi avukat Merve çık işin içinden, bakayım nasıl çıkacaksın. Hadi çık. Hadi avukat Merve, kolluk güçlerine iftira atmaktan, savcılığı suçlamaktan bakayım ne yapacaksın. Geri dönüşü yok bu işin. Bu işin hiçbir şekilde geri dönüşü yok. Dönemeyecektir. Kendi beyanıdır, kendi itirafıdır, kendi telefonla görüşmüş, kendi konuşmuş. Bu iş bu saatten sonra bitti arkadaşlar.
Bu ne değil ya? Of, bağırmak dışında. O cinayet anlatıyorum. Ne anlatayım? 18 metreden aşağı düşmüş kadın. 86 kemiği kırılmış. Ne anlatayım sana? Ne bekliyorsun? Bunu sakin sakin mi anlatacağım? Ne istiyorsun? Kulağına mı fısıldayım? Anlatacağım, bağıracağım ki bundan sonra kimseyi itmesinler. Ne bekliyorsun abi? Cinayet yayını yapıyorsun. Bir cinayetle alakalı bir açıklama okuyorsun. Bunu mıy mıy mı anlatayım sana? Güleyim mi? Ne diyeyim? Göbek mi atayım? Mecbur bağıracaksın. Abi ben bu insanı anlamıyorum. Gerçekten anlamıyorum ya. Bu işin gücün arasında çıkmışım, sana gerçekleri anlatıyorum. Doğruları anlatıyorum sana. Sana diyorum ki kimseyi kendinizi kullandırmayın, kanmayın, inanmayın. Bitti. Bu işin dönüşü yok diyorum sana. Bu olay benim anlattığım gibi. Sevsen de, sevmesen de, inansan da, inanmasan da. Böyle. Sabahtan beri çırpınıyorum. Sırf sana bu bilgiyi vermek için. Tabii ki de bağıracağım. Arkadaşlar, tekrar okuyorum yeni gelenler için. Soruşturmanın kilit noktasıysa teknik takibe takılan bir telefon görüşmesi oldu. Şüpheli Sultan Nur Ulu'nun telefonda söylediği "artık dayanamıyorum, her şeyi itiraf edeceğim" sözleri emniyet güçleri tarafından kayıt altına alınarak en güçlü delil olarak dosyaya eklendi. Açıklamalar bu şekilde. Yani bundan sonra tutuklanmalar başlamış. İkinci gün demişlerdi. Hayır, ikinci gün değil. Emniyetimiz, kolluk güçlerimiz bu olayı ilk günden beri biliyormuş. Müşteki pozisyonda çağrıldıklarında bile yani savcı bunu biliyormuş. Bunlar müştekiymiş ama şüpheliymiş gözünde. Teknik takibi almışlar. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Hatta buna başlık atacağım. Bunu da yazacağım. Ferdi Bey'in dükkanındayım. Allah nasip ediyor. Hep bu tür haberleri. Hatta biraz sonra eğer duyduğum doğruysa 2 gündür bir sorguda, eğer bir şey olursa bunu da buradan açıklayacağım. Vallahi bilmiyorum. Kim? Şimdi bakın buradaki şeyi de anlatayım size. Avukat Merve diyor ya, baskı yaptılar, zorladılar. Yok yok öyle bir şey. Emniyet güçlerimizi iftira attı, onun da hesabını verecek. Kolluk, hatta Tuğberk de verecek. Dedi ki emniyet videoları satmış. Hepsi hesabını verecek. Devlete iftira atan, devleti suçlayan, devletin savcısını hedef haline getiren herkes hesabını verecek. Hepsi hesabını verecek. Bak kendi itirafı var, kendi beyanıdır. Dosyaya da girmiştir. Sen avukatsın, iddianamede senin gözüne gözüne sokacaklar bunu. O zaman utanacak mısın? O zaman başını yere eğecek misin? O zaman yüzün kızaracak mı senin?
Neyin hesabını vereyim Kıvılcım? Söyle. Ne vereyim mesela? Ne istiyorsun? Hadi önümü delikledim. Sen savcısın, hadi gel. Neyin hesabını vereyim sana? Söyle. Ne söyledim de yalan çıktı. Hadi al. Seni bekliyorum hadi. Neyin hesabını vereyim sana? Savcı hadi söyle. Lan hepsini delikledim. Hadi dinliyorum. Neyin hesabını vereyim? La akşam haberlerde dinleyeceksin. Pazartesi Esrezmeci'de dinleyeceğim. Ben sana anlatıyorum. Neyin hesabını vereyim? Söyle. Elimi de bağladım. Söyle hadi. Sizin anlattığınız gibi değil diyorum. Olay böyle diyorum. Seni bak bilgilendiriyorum. Doğruyu veriyorum sana. Ben mi öldürdüm? Neyin hesabını vereyim mesela? Ne istiyorsun? Söyle vereyim hemen. Kimi iftira attım? Kimi suçladım? Neyse onu anlattım. Gittim araştırdım, bilgi aldım, geldim sana anlattım. Suç mu? Hani ses kaydı yoktu? Hani itiraf yoktu? Hani zorlama vardı? Hani baskı vardı? Hepsi bak çıktı. Hepsi bak. Bunu iddianamede zaten sen göreceksin. Bak ben sana söylüyorum. Bak diyor ki sana yanlış anlamışım. Kıvılcım hemen önümü açıyorum. Kıvılcım bana dememiş, özür dilerim, hemen önümü açtım. Kıvılcım bana dememiş arkadaşlar. <laughs> Kim ne zaman açıkladı? Biraz önce avukatlardan duydum, geldim buraya. Altta bir ton avukat var. Nasıl oluyor arkadaşım? Kim açıkladı bunu? Aleykümselam. Okuyorum okuyorum hepinizi. Ve ben hepinizi çok seviyorum. Hadi. Allah'a emanet olun. Altta dinlerim. Duyduklarımı hemen gelip size anlatacağım. Devam ediyoruz. Bitmez. Bu gece bitmeyecek. Tamam. Ali Paşa bize de anlatsana. Geriye sarsana abla. Bak açıklama geldi. Olayın nasıl çözüldüğünü anlatıyorlar. Hemen bunu sana anlatayım.
Tekrar okuyorum. Soruşturmanın kilit noktası ise teknik takibe takılan bir telefon görüşmesi oldu. Şüpheli Sultan Nur Ulu'nun telefonda söylediği artık dayanamıyorum, her şeyi itiraf edeceğim sözleri emniyet güçleri tarafından kayıt altına alınarak en güçlü delil olarak dosyaya girdi. Hadi. Bu da böyle. Tamam. Aha, baskı yok, zorlama yok. Kendileri düşmüşler. Kendileri kazmışlar kuyuyu. Kendilerini içine atmışlar. Telefonda görüşürken emniyetimiz duymuş. Emniyetimiz direkt paket etmiş bunları. Sultan'a demişler ama bak ses kaydın bu senin. Hele bizi ona buna değil de bize anlat. Demiş ve emniyetimiz almış itirafı ağzından ve Tuğyan Ülkem Gülter'i tutuklamış. Olay bu arkadaşlar. Olay bu. İtirafını da anlatmış. Tamam. Bu da çok güzel bir haberdi. Günün en güzel haberiydi. Yüzünüz gülsün. Güllü ablanın kanı yerde kalmayacak. Kim ne derse desin, ne anlatırsa anlatsın. Yok bilirkişi raporu, yok adli tıp raporu, yok TÜBİTAK raporu. En büyük delil bu arkadaşlar. Aha, Sultan telefonu da emniyette. Tamam. Canımsınız, ciğerimsiniz. Bir beğeni atmayı unutmayın. Like, HP ile desteklemeyi unutmayın. Sesimi herkese duyurabileyim. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizin ellerinden öpüyorum. Allah'a emanet olun. Güllü olayı.